Az önce arayan Erkut'tu.
Hı, duyduk.
Elin adamı şirkete sahip çıkıyor. Bizimki
Aman aman. Bir Erkut değil iki Erkut daha gelse o şirket sabaha çıkmaz Muhsin.
Bizimki de habire babaya asilik etsin, evi terk etsin.
Ne habiresi ayol. Çocuk hayatında ilk defa böyle bir şey yaptı. Daha önce oldu mu böyle bir şey Muhsin?
Bugün yaptı ya. Yaptı işte. Evi terk etti gitti. Gitmedi mi? Gitti. Biz adam akıllansın diye evlendirdik. O akıllanacağını daha beter delirdi.
Hı? Ne güzel bak ağzınla söyledin. Her şey evlenince oldu. Senin zorunla o cahille evlenince çocuk böyle oldu. Yoksa benim prensim böyle adam dövecek çocuk muydu?
Yahu gökten meteor düşse sebep Ayşe sence. Allah Allah ya.
Yalan mı? Yalan mı? Öyle değil mi?
Evet. Ayşe niye öyle yaptı anlayamadım. Muhsin babam haklı deyip gelmedi de onun peşinden gitti.
Yok bir de kalsaydı. Benim oğlum cani damgası yiyecek, onun yüzünden yargılanacak, evi terk edecek, o da burada kalacak. Ben de onu oturtacağım bu evde, öyle mi?
Peki aynı şeyi ben yapsaydım. Önüme konan her şeyi elimin tersiyle itseydim, çekip gitseydim. Sen benim peşimden gelir miydin gelmez miydin?
Ama Muhsin git Allah aşkına, çocuk gibi Allah aşkına ne olursun.
Aa bak, gelir miydin gelmez miydin ama dürüstçe cevap ver.
Ben öyle yapmazdım. Ben senin şirkette kalmanı sağlardım. Hı? Senin iyiliğin için bunu yapardım, daha akıllıca davranırdım. Şimdi Kerem gitti, şirket ne oldu?
Ne olursa olsun ya. Ben bugüne kadar şirketi çocuklarım için bu hale getirdim. Onlar için didindim, çalıştım. Eğer onlar bu saatten sonra düşünmüyorlarsa ben hiç düşünmüyorum. Oh.
Gelin gelin abi buyurun. Abi ev biraz dağınık, kusura bakmayın.
Ayıpsın kardeşim, yabancı yok. Ayakkabıyla girdik artık. Değil mi?
Girin girin. Leş gibi ev.
Oo, çok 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 çok. Bugünün stresi anca böyle geçer.
Kardeşim yalnız daha fazla gerilebilirsin söyleyeyim.
Manchester benim yalnız ha. Ha, onu versene bana.
Hayır ya.
Hayır abi, bu kol bozuk, o benim.
Hayır abi benim bu.
Ulan ben hep onunla oynuyorum. Versene.
Hayır hayır.
Ne, korktun mu yeneceğim diye?
Ya senden korkan senin gibi olsun be kardeşim ya.
Yalnız şimdiden söyleyeyim, kaybeden pizzaları ısmarlar.
Heh, o zaman telefonu yakın bir yere koy kardeşim çünkü birazdan arayacaksın.
Nereye koyayım?
<laughs> Koy işte oralara bir yere. Aa!
Veriyor musun lan?
Tamam, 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 tamam.
He?
Al.
Merak etme, sana bir gol avans veririm. Hadi aç şunu, aç.
Bravo ya. Gerçekten bravo. Otur şuraya Volkan. Ne yapıyorsunuz siz? Şu an ihtiyacımız olan şey bu mu yani? Televizyon açıp oyun oynamak mı? Helal olsun size.
Ya ne olacak, bir tane maç yapacağız, stres atacağız. Ne var bunda?
Kerem sen iyi misin? Yani yok çok mu moralin bozuk acaba? Sen evini terk ettin. Uğruna benimle sahte evlilik yaptığın şirket elinden gidiyor. Sen oturup burada oyun mu oynayacaksın?
Ben seni anladım. Sen şimdi biraz korktun. Şirket gitti, Kerem bu sahte evliliği bitirir diye düşünüyorsun. Öyle değil mi?
Yuh sana.
Sen beni bunca zamandır hiç mi tanımadın?
Ama sen merak etme. Ben iyi bir işe girerim, güzel bir ev tutarım, seni de yanıma alırım. Ortada bırakmam.
Farkında mısın ama ben reklam çekiyorum. Başka anlaşmalarda yapacak gibiyim. İstersen ben sana bir ev tutarım böyle manzaralı falan.
Benim sayemde o reklamı çekiyorsun. Bu kül kedisi masalı ortaya çıkarsa o anlaşma ne olur sanıyorsun?
Sen kötüsün ya. Cidden kötü bir adamsın.
Aa, bozmayacağım diyorum evliliği. Yine ben kötü oluyorum. Ne güzel memleket. Merak etme, bir şey olmaz. Hadi bro, hadi. Biraz moral depolamamız lazım.
Ver şunu, şunu da ver, ver Volkan, ver, ver, ver kardeşim ver. Moral depolamak yok. Eğer moral depolamak istiyorsanız da önce bu ev temizlenecek, hijyenik bir hale gelecek. Ondan sonra haliniz kalırsa oynarsınız oyun.
Benim hiç iş yapacak halim yok. Zaten karnım aç.
Benim de ya, ben de çok açım.
E iyi o zaman. Ben size yemek yaparım.
Vallahi mı?
Vallahi. Ne istiyorsanız hadi söyleyin.
Köfte.
Makarna.
Tamam, köfte de makarna da yapacağım. Ama önce bu evi temizleyeceğiz hep beraber. Ondan sonra tertemiz oturacağız, yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra oyun da oynarsınız. Vallahi oynatacağım size oyun. Ben de oynarım.
Al bunları git pideciye götür. Özel misafirim var dedi bak. Dökmeden, oyalanmadan insan gibi götür, tamam mı oğlum?
Ayıp ettin Rıza abi. Vay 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 vay. Helal olsun be abim. Yeminle dört taşın arasını çekmişsin.
Kardeşim elimi belli etmesene.
Abi Allah aşkına belli etmemesi mi kalmış ya? Açık oynasan yine bunların alnına basarsın okeyi.
İşin yok mu oğlum senin?
Okey söyledin, ne beklediğimi söyle tam olsun.
Git hadi oğlum. Görme Rıza. Görme, duyma. Sakinleş. Sakin.
Heh, İşte bu. Boz şu seriyi. Çıkar okeyi boşa. Gördün mü her şeyi bekliyorsun işte.
Vallahi oldu ha.
Dışarıdan müdahale etmeyin beyler. Rıza abi. Abi şu elemanla bir şey söyle ya.
Yok o gidiyor şimdi zaten. Kahve götürüyor değil mi oğlum?
Merak etme o iş bende.
Say oğlum Rıza. Bir.
Kuruttun dayı, kuruttun.
İki.
Oyna abi.
Ağzını burnunu kırdığımın üç.
Oyna abi hadi.
Kolunu kırıp münasip bir tarafına... 4. 5. Hasta ettin lan beni 6.
Helal be işte bu.
Lan seni bana sayıyla mı verdiler lan 7. Gel lan buraya. Gel buraya İstiklal Marşı'nı tersten saydıracağım sana gel.
Abi niye yapıyoruz bunu? Niye burada bekliyoruz? Vuralım kapısına, çıkaralım dışarı, ver lan parayı diyelim. 2 sene oldu diyelim. Vermezse bir tane vuralım. Yani sen vur ama. Ben daha önce şey yapmadım dediğim gibi.
Ya oğlum Sabri ya. Olur mu lan hiç öyle şey? Adamı gireceğiz de evden çıkaracağız bilmem ne. Saçmalama. Lan koskoca Kerem Yiğiter bile tutuksuz yargılanıyor ya.
Ama ben müebbet bekliyorum inşallah.
Lan Sabri. Böyle konuşup durma lan. Allah Allah ya. Oğlum ortak olalım diyoruz, seni şirkete alalım diyoruz. Hala salak salak konuşuyorsun ya.
Abi şaka yapıyorum 2 dakika ya. Aha geliyor geliyor. O işte geliyor.
Tamam bak şimdi. Sen önden git, ben duruma müdahale edeceğim, tamam mı?
Abi o ara dövebilir. Sen şey yap.
Lan ne dövmesi ya, hadi git. Abi lan git, ben döveceğim şimdi ha.
Sabri?
Parayı ver lan.
Ne parası oğlum? Yok para falan. Bir iki seneye durumum düzelirse yapacağım ben sana bir güzellik.
Lan bir hafta demiştin, ne bir iki senesi.
Var mı senedin Sabri? Hı? İstesem hiç vermem.
Yavaş.
Ne yavaşı birader? Sen kimsin?
Hani öyle gevşek gevşek vermem diyorsun ya. Ona diyorum yavaş diye. Ben kimim? Ona gelince dur bakalım. Telefonum titreşiyor da. Alo. Ha yok yok. Sadece bacağından vuracaksınız. Tamam. Sakatlık çıkmasın. Hayır yani. O kadar büyük bir borç yok çünkü. Tamam. Hadi abim. Temiz iş yapın. Hadi. Hadi abim. Karışıyor biliyor musun böyle? Bu bacaktan vurma mevzuları çok acayip. Herkes kolay sanıyor ama öyle bir şey değil.
İyi de bana niye bunları anlatıyorsunuz ki?
Oraya da geleceğim. Sen şanslısın yani birader. Seni bacağından falan vurmayacağız. Sakatlık çıkmaz yani. Seni kaba etinden vuracağız. Ama böyle paralel. Yandan. Sakatlık falan çıkmaz da iyileşme sürecin biraz uzun sürebilir. Çünkü biliyor musun? İki yerimiz dikiş tutmazmış. Bir dilimiz, iki...
Ben Sabri'nin borcunu en kısa zamanda vereceğim.
O en kısa zaman bu zaman işte kardeşim. Sen nasıl yapıyorsun şimdi? Birikimlerini yastık altında tutanlardan mısın, bankaya mı koyuyorsun?
Ben banka.
Ne güzel, ben de banka. E hadi o zaman, mesai saati bitmeden halledelim şu işi. Hadi düş bakalım önümüze.
Yürü lan. Vallahi vururuz, dikiş tutmaz ha.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?